Bunu, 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 bunu hepsinin eşit aralıklarla delinecek. Tamam. Mesafelerini ona göre yapın. Öbür tarafları da aynı şekilde. Hepsi yeterli uzunlukta olacak. Tamam mı? Anlaşıldı. Anlaşıldı. Tamam. O günden bugüne kadar Türkiye'de birçok ilde, yurt dışında, Irak'ta, Ürdün'de, Nahçıvan'da yaptığımız patlatmalarla şu arkada gördüğünüz binanın ortadaki bina tam yüzüncü binamız olacak. Yani doksan dokuz, yüz ve yüz birinci binayı yıkmış olacağız. Ee, tabii Malatya'da bu sayıda çok fazla patlatma yapıldığı için bu rakama ulaştık. Keşke deprem olmasaydı da bu rakama ulaşmasaydık. Ancak bu dünyada bu kadar sürede yıkılan bina sayısı başka hiçbir ülkede yok. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde Patlayıcı Mühendisleri Birliği'nden olsun, Avrupa'daki Yıkım e, Müteahhitleri Derneği'nden de olsun, onlardan da e, bu bilgileri verdiğimde e, inanılmaz bir rakam olduğunu ve başarı oranımızda da e, gurur duyduklarını ilettiler. Malatya'da tabii bundan sonra da daha çok yapılacak. Daha yüzlerce bina var yıkılması gereken yedi kat ve üstünde. Bunların da hazırlıkları yap- yapılıyor. Şu anda çalışan seksen beş kişi var. Bunun sekiz kişisi mühendis kadrosu. Diğeri işte delme, kırma işlerini yapıyorlar. Patlayıcı maddenin geldiği günde yine konusunda uzman arkadaşlarımız geliyor delikleri doldurmak için. Çünkü biliyorsunuz bir binada bin beş yüz ile iki bin adet delik arasında Patlayıcı konması gereken bir hazırlık oluyor. Bunların tek tek hazırlanması, doldurulması ve bağlanması oldukça dikkat isteyen bir iş. Çünkü çok çabuk ve hızlı yapılıp bir hata olmaması gerekir. Patlama sonrası biz yüzde yüz eminiz ki bir tane bile patlamayan dinamit ya da kapsül binanın içinde kalmıyor. Kalmaması gerek. Çünkü daha sonra iş makineleri girip bu molozu parçalayacağı zaman e, bu unutulmuş ve kalmış bir e, dinamitle karşılaştıkları takdirde e, faciaya neden olur.
Ne haber? Allah Allah.
Başarılı olanlar var. Daha yeni başladıkları için tecrübesizliklerinden dolayı hatalı patlatmalar da oluyor. Onlara da teknik danışmanlık yapıp doğruyu ve en hızlı şekilde yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ve Malatya'nın da önümüzdeki aylarda hızlıca bu enkazdan kurtulması için çalışmamıza devam ediyoruz. Buraya geldiğimizden beri yaklaşık beş şiddetin üstü ve altında üç tane deprem yaşadık. Hatta bunlardan birkaçı biz içeride çalışırken de oldu. Şimdi bu binalarda e, binalar kesinlikle görevini yapmış kolonlar, asansörün oradaki perde kolonların hepsi kırılmış ve diğer kolonlarda hasar görmeyenler de var. Ayakta tutan bu statik yapı. Çünkü üniversiteden hocalarımız gelip bunları tek tek yerinde inceleyip simülasyonunu yapıyorlar. Yaptıktan sonra güvenli olduğunu tespit ettiğimiz zaman içine giriyoruz. Yani bir şiddetli depremde içinde biz çalışırken yıkılmama garantisini bilim olarak bize ispatlıyorlar. Çünkü yedi nokta üç şiddetinde bir depreme dayanmış. Ee, daha tabii bu e, noktada ve daha yüksek şiddette bir deprem olursa ne olacağını hiç kimse bilemez. Çalışan ekipler ilk başlarda tedirgindiler. Fakat bizzat ben de e, içine girip ve diğer mühendis arkadaşlarımızla, öğretim üyelerimizle çalıştığımız için bize olan güvenlerinden dolayı ve bilime olan güvenlerinden dolayı hepsi rahatça girip çalışıyor.
Adamlar kendisi yaptırıyor bizim arkadaşlar.
Doğru, doğru olup olmadığını da kontrol et. Çünkü bilmezlerse
Yok.